Eğlenceli, şaşırtıcı, aklına sağlık, zihin açıcı, ilham verici, kışkırtıcı. Bulmaca Kulesi burası.
Hiç üzülme, bilmiyorsan, merak edip duruyorsan.
Hep sorular soruyorsan.
Söküp takıp kırıyorsan.
Pes etme, devam et, göster kendini ha gayret. Çok yaklaştın, durma keşfet. Hadi gel sen de buraya. Bulmaca Kulesi bambaşka. Bulmaca Kulesi bambaşka.
Lugit, sen kurabiye yemiyorsun ki. Neden kurabiye yapmayı bu kadar seviyorsun?
İşte bunun için ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Şimdi anlaşıldı.
Fıstık ezmeli çikolatalı kurabiye kokusu.
Pişt, şimdi yiyemezsin Mert. Fıstık ezmeli çikolatalı kurabiyelerin dinlenmesi gerekiyor.
Benim midemde de dinlenebilirler.
Hayır Mert, kurabiyeleri yarın için yaptık. Şimdi yiyemezsin. Haydi şimdi uyu, yarın yersin.
Tamam, gidiyorum. Bir tane yolluk alsam.
Sence Mert yarına kadar sabredebilir mi?
Hiç zannetmiyorum. Bu gece kesin kalkıp geri gelir.
Kurabiye başında nöbet mi tutsak?
Gerek yok. Benim daha iyi bir fikrim var.
Aslı, bunlar da ne?
Lazerli alarm sistemi kuruyorum.
Lazer mi? O da ne?
Lazer bir ışık. Tabii bildiğimiz ışıklardan biraz farklı. İki önemli farkı var. Normal ışık renklidir. Çünkü farklı dalga boyları vardır. Lazer ışığı ise tek renktir. Normal ışık bu şekilde her yana dağılır. Lazer ise çizgi gibi düz ilerler.
Bu lazer ışığı hiç aydınlatmıyor ki. O zaman ne işe yarıyor?
Lazer ışığı aydınlatmada değil, başka işlerde kullanılıyor. Mesela metal kesme makinelerinde, lazer yazıcılarda, göz ameliyatlarında, barkod okuyucularda, fiber optik teknolojisinde ve güvenlik sistemleri gibi yerlerde.
Peki bu nedir?
Buna foto direnç deniyor. Işığa karşı duyarlı bir sensör. Lazeri bunun üzerine tutacağız. Lazer ışığı buna geldiği müddetçe sorun olmayacak. Fakat lazerle arasına bir şey girdiğinde ışık kesilecek. Sensör bunu algılayacak ve alarm çalacak.
Ay, ay. Çok zekice. Lazerler bizim yerimize nöbet tutacak.
Mert!
<gasps> Can, ah, sen miydin? Birden çıkınca korkuttun beni.
Gecenin bu vaktinde ne yapıyorsun burada?
Hiç. Uykum kaçtı.
Kurabiyeleri yemeyi düşünüyorsan unut bu işi.
Neden ki?
Her yerde lazer ışınları var. Bu ışınları geçip kurabiyelere ulaşman imkansız.
Uyardığın için teşekkürler Can. Ben hazırlık yapıp öyle geleyim.
Mert!
Can, yine korkuttun beni.
Boşuna uğraşma. Lazer ışınlarını göremezsin.
Heh, ama tebeşir tozunu görebilirim.
Bu lazer ışıklarına değdiğin anda alarm çalacak.
Biliyorum.
Güzel. Birinci aşamayı geçtin. Ama ikinci aşama daha zor.
Lazer ışık olduğu için aynalarla yönlendirilebilir.
Mert dur. Aslı en zorunu sona saklamış.
Üf, üçüncü aşamada mı var?
Buradaki ışınlar kızılötesi olmalı. Tebeşir tozu işe yaramaz. Yakalanmadan geri dön.
Geri dönmeye hiç niyetim yok. Bu gece bu kurabiyeleri yiyeceğim.
Ne görüyorsun Mert?
Lazer ışınları bu sefer her yeri örümcek ağı gibi sarmış. Lazer ışığı bu kaynaktan çıkıp aynalardan yansıyarak şu foto dirence gidiyor.
Aslı da lazer ışınları konusunda epey uzmanmış.
Evet ama ben ondan daha uzmanım. Tek yapmam gereken foto dirence alarmın lazeri yerine benim lazerin ışığını vermek.
İnanamıyorum Mert. Başardın.
Alarm neden çaldı ki?
Mert, elindeki kutuyu ağır ağır masaya bırak ve ellerini kaldır.
Ama nasıl olur? Üç aşamayı da geçmiştim.
Evet ama dördüncü bir aşama daha vardı. Ağırlık sensörü. Kutuyu kaldırdığın zaman alarm aktif hale geldi.
Ne? Kutuda bir tanecik mi kurabiye vardı?
Bunu kafandaki peynir gibi düşün.
Peki kurabiyeler nerede?
Merak etme, hepsi güvenli bir yerde.
Şimdi sana bir teklifimiz var. Ya şimdi bu kurabiyeyi yersin, başka da yiyemezsin.
Ya da
Ya da sabaha kadar sabredersen yarın daha çoğunu yersin. Karar senin.
iyi tarafından bakalım. Bu gece bir tane de olsa kurabiye yiyeceğim. Hem de fıstık ezmeli çikolatalısından.
Fıstık ezmeli çikolatalı kurabiyeyi ben de çok severim.
Yanlış seçeneği seçtim değil mi?
Evet, yarını bekleseydin daha çok yerdin. Tek kurabiyeni benimle paylaştığın için sağ ol. Yarın da ben hakkım olan kurabiyeyi seninle paylaşacağım.
Bu çok iyi bir haber.
Kötü haberse şu, bunun için yine sabaha beklemen gerekecek.
<laughs>